Samsun'un simgelerinden olan Canik ilçesi ile İlkadım ilçesini birbirinden ayıran Mert Irmağı kirli ve bakımsız görüntüsüyle dikkat çekiyor.
Özellikle yaz aylarında yoğun şekilde kokan ırmak çevredeki vatandaşları rahatsız ediyor. Samsun'un en büyük parklarından biri olan Doğa Park'a çok yakın bir mesafede bulunan ırmak temizlenmeyi bekliyor.
Çok acayip kokuyor ha bura var ya.
Dönem dönem koku geliyor.
Geliyor, her sene geliyor. Şuraya bir gazı var ya, buranın işi biter de. Biz şimdi aslında bunu duysa bu iş olur yani, olmaz diye bir şey yok da. Her sene böyle kokusu koklanıyoruz yani, söyleme sahip.
Aa, biz alıştık kokuya.
Neye alıştın?
Bu koku olmasa rahat edemeyiz biz bu koku.
Öyle mi?
<laughs> Tabii.
Senelerdir var mı?
Yıllardır var. Ka- kaç sene? altmış, altmış iki, altmış üçten sonra bozuldu. Buradan su içiyorduk biz. Tabii.
Bakılmıyor o zaman.
Bakılmıyor tabii. Ya, bura temizleneli kaç sene oluyor biliyor musun? Belki otuz kırk sene oluyor.
Şu ırmağı temizlemiyorlar. Çalışma yapılmıyor. Irmakta çalışma hiç yok. Yok, çalışma yok kardeşim. Bu da bu ırmak boyuna ne zaman çalışma yok?
Çok berbat. Onu belediye kaldırması lazım kardeşim.
Arıtma tesisini mi?
Evet, bu ya başka yerde şehir merkezinde piyasaya miyazaya hep vuruyor onlar. Hele azıcık havalar esmediği zaman var ya, estiği zaman pardon. Buraya bak, durulmuyor, durulmuyor. Hele sıcak olduğu zaman. Çok berbat.